Merhaba sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. İyi günler, Sehiye T V kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle açılım konumumuz, konumuz şu. E, kısmetimdeki kişi kim? En yakın vadede hayatıma e, kim gelebilir açılımı yapıyorum. Aklınızdaki kişiden mi bir adım gelecek yoksa yeni bir insan mı geliyor? E, sevdiğiniz, hoşlandığınız, beğendiğiniz birisi de olabilir. Zamansız zamana niyet alıyorum. Bu videoyu izlediğiniz andan itibaren enerji geçerlidir. Bu açılımın oluşumuna ve enerjisine dahil olmak için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Çünkü niyetim sadece kanalıma abone olanlar için geçerlidir. Alma verme dengemizi koruyalım. Evet, bir bakalım. Kısmetinizdeki kişi kim? Bu insanı tanıyor musunuz? Ee, yeni bir insan mı? Yavaştan başlayalım. Kahvemi de yaptım. Evet. Şu kartı özellikle çok yani inanılmaz hissederek çekmiştim. Evet. Sevgili arkadaşlarım, kısmetinizdeki kişi öncelikle gördüğüm üzere sizden e, zaten çalınmış birisi. Bakın siz şu anda çok e, yani hayatınızda hiç kimse yok. Yalnız birisi olduğunuzu görüyorum. Yani konuştuğunuz, flörtleş, flörtleştiğiniz, görüştüğünüz kimse yok. Hani aklınızda e, birisi olabilir ama yine de hani bu insanla şu anda bir irtibatınızın olmadığını görüyorum ama e, kupası da geldi. Yani kesinlikle ama kesinlikle e, bu insanı hissediyorsunuz. Arkadaşlar iyi, iyi yayınlar demişsiniz. Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz. E, bu kolektif bir açılım arkadaşlar ama size özel kişisel açılım istiyorsanız videonun açıklama kısmına numaramı bıraktım. Oradan bana ulaşabilirsiniz. sıfır beş yüz elli üç dokuz yüz seksen dört yetmiş dokuz doksan bir e, numarasına mesaj atarak randevunuzu oluşturabilirsiniz. Kişisel açılımlarım evet arkadaşlar ücretli. Burayı da dinleyebilirsiniz ama kolektif bir açılım. Yani size uyan kısımları alın, uymayanları evrenin kara deliğine gönderin.
Evet. Şimdi arkadaşlar benim e, seanslarım WhatsApp üzerinden sesli konuşarak böyle karşılıklı bir görüşme oluyor. Herhangi bir zaman ya da soru kısıtlaması yok. E, istediğiniz kadar soru sorabilirsiniz. E, tüm bunların cevabını zaten alıyorsunuz. Yani özel e, olarak görüşmek istediğinizde yazabilirsiniz. Oradan detaylı bilgi veriyorum. Evet, dönelim açılımımıza. Şimdi arkadaşlar ruh eşi bağlantısı olduğunu görüyorum. Yani sizin hayatınıza girecek insanı siz ya rüyanızda görmüşsünüz, ya bu insanı hissediyorsunuz, ya bu insanla bir telepatik bağınız var. Anlatabildim mi? Çok ruhani, böyle çok ilahi plandan gelen bir aşk olacağını görüyorum. Hatta bu insan sizin çok zor bir döneminizde hayatınıza girecek. Şu an kendinizi böyle çok depresif, çok mutsuz, belki de hayatınızda çok e, belirsizlik ve yönsüzlük yaşadığınız bir dönemde e, olabilirsiniz. Yani bu yüzden e, hani birisi gelsin de hayatıma ışık olsun. Hani birisi gelsin de ben gerçekten bu hayata dört elle sarılayım istiyorsunuz ve gerçekten de tamamlanacağınız birisi geliyor. Bakın hayatınıza sizi tamamlamaya gelen bir insan olduğunu görüyorum. Biraz gecikmiş, evet, hatta nasibiniz sizden çalınmış olabilir. Bakın siz bu insanı zaten tanıyorsunuz. Bu insanla zaten bir geçmiş bağlantınız var. Geçmişte aranızda bir şeyler kırılıp dökülmüş. Hatta birisi bu e, kişiyi sizden çalmış olabilir. Nasibinizi sizden çalmış olabilir ve sizinle olması gerekirken e, bu aklınızdaki kişi, hayatınıza gelecek kısmetinizdeki kişi yanlış tercih yapmış. Başka bir insanı seçmiş olabilir. Sizi e, görmemezlikten gelmiş olabilir. O yüzden arkadaşlar sizin için ikinci bir şansın, fırsatın tekrar olacağını kartlar söylüyor. Ama bu insanın biraz fitne fücur düşünceleri olabilir sizinle alakalı. Acaba hayatınıza birisini aldınız mı? Görüştüğünüz, konuştuğunuz birisi var mı? İşte o görüşmediğiniz dönemde siz başka bir insanla yolunuza devam ettiniz mi? Başka bir insana kalbinizi verdiniz mi? Bununla alakalı bir takım böyle kendi kuruntuları olduğunu da görüyorum. Bu insan biraz kıskanç birisi olacak. Hayatınıza gelecek olan kişinin biraz e, kıskanç bir yapısının olacağını görüyorum. Sahiplenici olabilir e, ve böyle paraya, e, keyfine çok düşkün birisi ol- olacağını görüyorum. Sizinle alakalı sürekli bir e, şüphesi olacağını görüyorum. Çünkü bu insan sizi gerçekten tam manasıyla tanıyamamış olabilir. Sizi tanımak için zaman ayıramamış e, olabilir. Ve burada arkadaşlar sizin yani hayatınıza gelecek olan insan, bakın çok güzel geldi. İmparator ya da imparatoriçe yapacak e, sizi. Ve gerçek bir imparator geliyor hayatınıza. Bakın e, ne istediğini bilen, tamamlanmış, olgunlaşmış ve özellikle de hayatında belli bir konuma gelmiş birisi olacağını görüyorum. Yine arkadaşlar burada E, bu hayatınıza gelecek olan kişinin bir patron figürü olabileceğini söyleyebilirim. Bu insan e, yani parayı seven, çalışma hayatında başarılı ve romantik konularda da gayet başarılı birisi olabilir. Hatta biraz dominant bir e, enerjisi olabilir, baskın bir karakteri olabilir. E, ve arkadaşlar siz bu insanla belki bir iş ortamında da tanışabilirsiniz. Hatta belki de bu kişi sizin bir patronunuz olabilir. E, dediğim gibi zaten bu sizin şu an aklınızdaki kişi ya da zaten hissettiğiniz birisi. Belki çok çok zaman geçti üzerinden, çok geçmişte kaldı ama e, bu insanla sizin hala bitmemiş bir hikayeniz olduğunu, zamanında birisinin nasibinizi sizden çaldığını ama zaten bu insanın doğru vakitte size geleceğini de kartlar gösteriyor. Ee, aslında size daha önce gelmeye çalışmış bu insan. Size daha öncesinde bir adım atmaya çalışmış. Hatta iki defa bir fırsat kollamış. E, fakat arkadaşlar e, burada benim gördüğüm şu, e, iki kişi arasında kalmış olabilir. Zaten aklınızdaki kişi şu an mevcut durumda da sizinle bir başka insan arasında kalıyor olabilir. Hani üzerinden çok zaman geçti, bizden tekrar olur mu? E, bir de size karşı kafasında bir belirsizlik var. Acaba siz ona hala eskisi gibi hisler besliyor musunuz? Hani o size bir adımla gelse, bir teklifle gelse acaba kabul edecek misiniz? Çünkü bu insanın bir egosu olduğunu da görüyorum. Çok egolu bir insan olabilir. E, egosunun zedelenmesinden korkan birisi olabilir. E, bu yüzden arkadaşlar size gelmekte çok tereddüt etmiş. Çünkü reddedilmeyi istemeyen birisi. Ve arkadaşlar e, bu insan sizden en ufak bir hareket, bir kıpırtı gördüğünde çok hızlı adımlarla gelecek. Yani reddedilmeyeceğini anladığında size çok net adımlarla gelecek olabilir. Hatta Azize kartı geldi, bakar mısınız? Yani sizi Azize yapacak, Aziz ya da Azize yapacak kişi. Çünkü sizin şu an zaten bir evlilik istediğinizi düşünüyor bu insan. Hani ciddi bir ilişki, ciddi bir e, birliktelik istiyor. Bazılarınız için bakın kolektif bir açılım, herkes uymak zorunda değil. Bazılarınız da mevcutta evli olduğu için ya da hayatında ciddi bir ilişkisi olduğu için bu insan size e, ilk etapta gelmekte zorlanmış arkadaşlar. E, sizin ya da onun hayatında belki de böyle ciddi e, bir niyette olduğu insan varmış. Bir de bu insan üzerinde annesinin çok baskın bir etkisi olabilir. Yani annesinin, ailesinin sözünden çıkmayan birisi olabilir. Bu yüzden e, zamanında olmamış olabilirsiniz. Ee, sizinle ayrı kaldığı dönemde ya da geçmiş aşk deneyimlerinde bu insan çok hayal kırıklığı yaşamış. Bakın arkadaşlar çok yanlış tercihler yapmış, çok yanlış taraflara bakmış. Hatta belki bazılarınız için bu kaderinizdeki kişi e, zamanıyla aldatılmış, kandırılmış e, olabilir. Yanlış anlamayın, biraz kullanılmış olabilir. O yüzden de artık e, biraz aşka güveni yok ama Bu insanın arkadaşlar size gelmeden önce bir flört deneyimi daha olacak. Bunu unutmayın. Bir kişiyle daha bir tanışması olacak ama zaten birbirlerine çok uygun olsalar da olmayacaklar. Çünkü bu insan sizin kaderiniz. Bu insan sizin nasibiniz ve aranızda da kupa ikilisi çok güzel bir ruh eşi bağlantısı olacağını görüyorum. Ne kadar seviyorsanız o kadar sevildiğinizden samimi olarak emin olacağınız bir ilişki size doğru geliyor arkadaşlar. Bazı insanların sizi kıymetini, sizin kıymetinizi anlaması için arkadaşlar, nasıl diyelim, zor dönemlerden, zor aşklardan geçmesi gerekiyor. Yani bu kaderinizdeki, kısmetinizdeki insanla alakalı da böyle bir e, durum e, görüyorum. Bu insanın da demek ki böyle bir nasiplenmesi gerekiyormuş e, bazı şeylerden. Daha sonrasında size gelecek. Hadi bakalım, aldık, kabul ettik arkadaşlar. Kahvem soğudu, biraz kahvem içeyim, devam edeceğiz. Bir ben şunları kendim hazırladım. Bir de buraya sormak istiyorum. Bir tane de şöyle bir işaret mesajı alalım. Şimdi arkadaşlar, sevgi görevi öldürür. Duyguların uzun vadede yaşayacakların için seni yanıltabilir. Şöyle bir durum arkadaşlar. Şu an hayatınızda mantığınızla ilerlediğiniz bir dönemdesiniz ve bu zaten sizin için doğru bir süreç. Çünkü duygusal bir aşk, duygusallık ile romantizm, böyle aşktan gözünüzün kör olduğu birisiyle bir kısmet, bir evlilik yaparsanız bu uzun vadede sizi pişman edebilir diyor. O yüzden e, yakın vadede duygular sizi mutlu etse de uzun vadede mantığınızın sizi koruyacağını kartlar tavsiye olarak veriyor. Şu an belki de çok sevdiğiniz birisi var, mantığınıza yatmıyor. Bu insandan ziyade arkadaşlar daha mantığınıza yatar bir e, ilişki tercih etmeniz doğru olacaktır diyor kartlarımız. Hadi bakalım, aldık, kabul ettik. Kolektif bir açılım arkadaşlar. Dediğim gibi herkese uymak zorunda değil. E, size uyan kısımlarını alın. E, uymayan kısımlarını evrenin e, kara deliğine gönderin. Mumum da böyle söndü. Bir tuhaf bir şey oldu. Bir saniye. Hı. Sönecek herhalde. Evet. Şimdi soru cevap yapalım arkadaşlar. Sormak istediğiniz soru var mı? Ay şu an penceremde bir güvercin var. İnanır mısınız? Güvercinli mum yakıyorum ve şu an pencerede bir güvercin var. <laughs> Aa, dışarıda da kar yağmaya başladı. Burası İstanbul arkadaşlar. Ben İstanbul'dan çekim yapıyorum.
Evet, soru cevap yapalım. Var mı sormak istediğiniz bir soru? Aklınızda birisi olabilir. Mehmet ile Fatma boşanma var mı? Rica ederim Emir, hoş geldin. Bir bakalım. Mehmet ile Fatma boşanma olabilir mi aralarında? En doğru mesajı almaya niyet ediyorum. Mehmet, Fatma boşanma var mı? Yani şu an bu durum, e, kart çok zor geldi. Ee, öncelikle şöyle söyleyeyim. Bu Fatma ile Mehmet'in arasında olan e, problemler e, var ama bu problemleri çok gizli olabilirler. Yani dışarıya karşı çok iyiyiz, güzeliz ama hani içeride çok problem yaşıyorlar ama dışarıya hani kol kırılır yani içinde kalır misali. E, Fatma ile Mehmet'in evliliğinde yani hayal ettikleri gibi olmamış, bir hayal kırıklığı yaşanmış olabilir. Sonradan taraflar birbirinin gerçek yüzünü görmüş olabilir. Birbirini tanımaya yeni yeni başlamış olabilir. Bir küslük, bir iletişimsizlik olmuş bu insanlar arasında ama tekrar başlamış olabilirler. Ee, ve Fatma ile Mehmet arasında e, boşanmadan ziyade hani ilişkiyi tazeleme gibi bir süreç olabilir Emir'cim. Böyle bir şey gördüm. Hadi bakalım hayırlısı olsun. Yani bunlar arkadaşlar dediğim gibi çok böyle e, birkaç kartla cevapladığım şeyler ama kişisel açılımlarda çok çok daha detaylı bakıyoruz. Kayıp ruh yazmış. Mert hakkında ne düşünüyor? Bir bakalım. Mert kayıp ruh hakkında ne düşünüyor? En doğru mesajı almaya niyet ediyorum. Rica ederim Emir'cim. Ne demek? Kayıp ruh, bak senin için bakıyorum. Mert hakkında ne düşünüyor? Sana adım atar mı? Mert ile ortak arkadaşlarım varsa onlardan e, haber almaya çalışıyor olabilir. Senin hakkında e, şu an bilgi edinmeye çalışıyor. Hani hayatında biri var mı? Görüştüğün biri var mı? Yani bu insan sana nazaran çok e, toy olabilir. Şu an çok toy bir enerjisi var. Yani sana gelirse de zaten sağlam bir adımla geleceğini görüyorum ama yani bu e, insanla alakalı da şöyle bir durum var. Yani aşka biraz küsmüş. Yani yaşadıklarından dolayı sürekli aşk hayatında yarı yolda bırakıldığı için biraz aşka karşı da korkusu olduğunu görüyorum ama aranızda bir sosyal medya bağlantısı olabilir kayıp ruh. E, bu sosyal medyadan sana bir mesaj atabilir. Yani bir başlangıçla gelebilir. Bu, bu arada bu insan senin sosyal çevrenden tanıdığın ya bir arkadaşın ya bir arkadaşının arkadaşı, senin sosyalleşmen gerekiyor. Ya sosyal medyanı aktif et ya da e, senin biraz daha dışarıda sosyal böyle insanların içine karışman, sosyal medya paylaşımları yapman gerekiyor. Çünkü e, aşk sana, adım sana daha çok bu bağlantılardan gelecek. Kendini kapatma bak, eve kapatmışsın belki de kendini, dışarı çıkmıyorsun. Bu insan senden haber alamıyor. O yüzden biraz daha sosyalleşmeni tavsiye ederim kayıp ruh. Hadi bakalım şifa olsun. Evet. Zeynep sormuş. Zeynep'ciğim hoş geldin. Merhaba.
Zeynep demiş ki Kadir yirmi beş, Zeynep'e adım atar mı? yirmi beş yaşında. En doğru mesajı almaya niyet ediyorum. Kadir Zeynep'e adım atacak mı? En doğru mesajı alalım. Kadir Zeynep'e adım atacak mı? Yani Zeynep'ciğim, e, sen e, çok evde vakit geçiriyorsun. Bir depresyonda olabilirsin. Sen Kadir'i seviyorsun. Kupa kraliçesi. Yani seven taraf daha çok kalbini veren e, taraf sensin. Ama bu senin e, aklındaki kişi, yani bu Kadir demiştin değil mi ismini? Kadir çok eğleniyor bak, dışarıda geziyor tozuyor. O güçlüyse senin daha güçlü olman gerekiyor şekerim. Senin daha böyle sosyal olman gerekiyor. Daha böyle kendini göstermen gerekiyor. <clears throat> Yani kol kırılır yen içinde kalır bak. Çok depresyonda olsan da dışarıda her şey yolunda gibi göstermen gerekiyor. Çünkü <clears throat> depresyonda olduğun sürece fark edilmezsin diyor. Yani e, çok ters bir durum çıktı biliyor musun Zeynep'ciğim? Sen depresyondasın ama güçlü olman gerekiyor. Bu insan da çok eğleniyor gibi görünüyor ama aslında bu insan da kendi içinde çok büyük bir sorgulamaya girmiş. Aslında yani depresyonda olan o. Dışarıdan böyle başka bir profil çiziyor olabilir. Sana adımı olacak mı? Evet. <clears throat> Ama çok detaylara takılıyor. Bu insan çok detaylara takılıyor. Sen seninle olan bütün konuşmalarını, işte en ufak hal, hal hareketini analiz yapıyor. İşte bir çıkarımda bulunmaya çalışıyor senin hakkında. Yani sana karşı bir adım atar mı? Geçmişte çok sorun yaşamışsınız Zeynep'ciğim. Bu insan hani sana adım e, atmak noktasında geçmiş korkularına kapılabilir. Ya aile engeliniz var, ya geçmişte olumsuz şeyler yaşadınız, ya senin güvensizliğin var. Bak senin çok derin bilinçaltında ne var biliyor musun Zeynep? Sen hani bu insan sana gelse de reddedebilirsin. Çünkü bir para mevzusu var. Yani senin bu insandan e, daha somut beklentilerin olabilir. Hani işini gücünü kursun ya da parası olsun. Hani artık çok sağlam bir ilişki kuralım. Öyle gelip geçici üç beş günlük birkaç aylık bir ilişki istemiyorum. Ben hani ömür boyu güvenebileceğim bir ilişki istiyorum diyorsun. Bu insandan dolayı bazı şüphelerin var. Hani bunları sana verebilirse e, zaten bu insan sana gelir, merak etme. Hani çok sağlam bir adımla da gelir ama senin çok derin bilinçaltında aslında sen bu insanı istemiyorsun bak. E, ya bir aile problemi engeli çıkıyor ya, ya geçmiş bağlantısı var. Sen bu insanda bir şeyleri kabullenememişsin şekerim. Bu şekilde hadi bakalım aldık, kabul ettik. <clears throat> Kahvemi içeyim biraz. <clears throat> Sesim gitti. Merhaba <clears throat> yeni gelen arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? <clears throat> Nasıl gidiyor? Suyumu da içeyim biraz.
Evet, yani arkadaşlar bunlar dediğim gibi kolektif e, açılımlar. E, size özel açılım istiyorsanız, kendinize özel açılım için bana arkadaşlar e, videonun açıklama kısmına numaramı bıraktım. WhatsApp sıfır beş yüz elli üç dokuz yüz seksen dört yetmiş dokuz doksan bir numarasına mesaj atarak ulaşabilirsiniz. Kişisel açılımlarınızda çok çok daha detaylı bakıyorum. Bu arada arkadaşlar, e, <clears throat> aa bak Zeynep yazmış. Evet istemiyorum ablacığım. Beni çok üzdü. Sadece adım atmasını istiyorum. Sonra reddedeceğim. <laughs> Görüyor musunuz arkadaşlar nasıl? <laughs> Rica ederim Zeynep'ciğim, şifa olsun şekerim benim. Yani zaten demek ki bu insanın biliyorsun geçmişten ne olduğunu. O yüzden gelse de kabul etmeyeceksin. Yani bir gelsin içim rahatlayacak diyorsun sadece. Çok doğru. Duygusal bir ihtiyaç sadece. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Kanalımız çok şükür gitgide büyüyor. Ee, beğenileriniz için, aboneleriniz için, destekleriniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalımızda e, yine ekip arkadaşımız olan Gül Hanım var. Gül Hanım'dan da arkadaşlar doğum haritası analizi, öngörü analizleri alabilirsiniz. Ee, her hafta haftalık burç yorumu yapıyor. Genelde pazar günleri yayınlıyor. Her hafta burcunuzu ne bekliyor, neler yaşayabilirsiniz? Bunları da böyle takip edebilirsiniz. Kanalımıza abone olun, bildirimlerinizi açın. Hepinizi çok çok seviyorum. Ee, arkadaşlar ücret bilgisi vesaire bunları e, özelden veriyorum. WhatsApp numarama yazabilirsiniz. Yani ben doğum haritası bakıyorum. Bakın verdiğim danışmanlıkları da buradan söyleyeyim. Ee, doğum haritası bakıyorum. Öngörü analizi yapıyorum. Numeroloji analizi yapıyorum. Kader matrisi analizi yapıyorum. Tarot bakıyorum. Kahve falı bakıyorum. İskambil bakıyorum. Bir sürü benim böyle seanslarım var. Tek soru yani horary danışmanlığı veriyorum. Bir sürü yani astrokartografi bakıyorum. Seçimsel astroloji bakıyorum. Bu arada e, bunların hem e, eğitimlerini veriyorum hem de danışmanlık veriyorum arkadaşlar. Böyle sizlere seanslar veriyorum. Benim ayrıca öğrencilerim de oluyor. Yaz dönemi için çok güzel sınıflar açacağım. Astroloji eğitimi açacağım. Numeroloji eğitimi açacağım. Evet, bu şekilde. Ay iyiyim. Çok teşekkür ederim Davut Bey. Allah sizin de yardımcınız olsun. Çok teşekkür ederim. Evet. Arkadaşlar yakında şöyle bir isteğim vardı. Telli Baba'ya gideceğim. İnşallah böyle en kısa zamanda. Biraz da havalar soğuk açıkçası. Onun için bu kadar beklettim. Telli Baba'ya gideceğim. Siz bana çok dua ettiniz. Ben çok danışmanlık verdim. Çok insanın duasını aldım. Allah bin kere razı olsun. Ben de inşallah gittiğimde sizleri dualarımdan eksik etmeyeceğim. Kolektif adına şifa, huzur, sağlık dileyeceğim. Ee, sizler için de kanalımın aboneleri için de e, dua edeceğim.
Tarot eğitimi, e, evet zaten tarot eğitimi veriyorum ben şu anda. E, Z'ye yazmış. Şu an e, bu, hatta bu akşam benim salı günleri tarot e, derslerim oluyor arkadaşlar. Akşam saat dokuz ile on bir, on bir buçuk arasına kadar sürüyor. kırk dakika ders veriyorum arkadaşlar. on dakika ara veriyorum. İşte çayımızı kahvemizi alıyoruz, dinleniyoruz. Sonra tekrar geliyoruz. Yine bir kırk dakika yapıyoruz arkadaşlar. Tarot eğitimi veriyorum. Hatta e, eğitimi yarıladık diyebilirim. Ama hala geç sayılmı, geç sayılmaz. Yani katılmayı düşünürseniz arkadaşlar bana bütün işte eğitim, danışmanlık seansları için WhatsApp numaramdan ulaşabilirsiniz. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ee, bildirimleri açın arkadaşlar. Böyle ara ara canlı yayınlar yapıyorum. Ee, artık zaten sürekli yapacağım. Ee, sınıflarımı mezun ediyorum inşallah bu ay. Bundan sonra bol bol e, canlı yayınlarda olacağım. Ee, yani mümkün mertebe akşam saatlerine de alacağım tabii yayınları. Oradan böyle gelip soru cevaplarınıza da yanıtlar alabilirsiniz. Hadi bakalım, sizi çok seviyorum. Ben teşekkür ederim. Şifa olsun arkadaşlar hepinize. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.